Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyun haritası bölümünün PUBG Mobile serisinin ilk bölümündeyiz. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir yapalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde, bu seride işte görmüş üzere PUBG'deyiz. Karakterim nasıl bu arada? Bugün birinci olmaya çalışacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Başla. Herkese merhaba arkadaşlar. İşte başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda uçakta ilerliyoruz. Uçakta toplam 98 kişi var. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Böyle birinci olabilirsek işte süper olacak. Çünkü yani ne bileyim, birinci olmak iyi bir şey. Evet arkadaşlar, aşağı inmeyi başardık. Şu anda loot yapacağız. Oo, güzelmiş lazerli. Evet arkadaşlar, bakalım birinci olabilecek miyiz? PUBG'yi çok kişi sever. Yani PUBG ilk başta pek yani eğlenceli bir oyun. En sonunda yüklemeyi de ben başardım arkadaşımla beraber. AK. Oyunu çok kişi biliyordur zaten. PUBG bayağı iyi bir oyun. Adam var mı? <clears throat> Evet, adam var. Şurada hemen gidip onu almak istiyorum. Hem de birden fazla. Bir leş. Leş biri yaptık arkadaşlar. Şuradan bize ateş eden var mı? Şöyle bir yat kalk yapalım. Kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bana ne, bana ne. Adam sen gel lan. Adam sen gel de öldür. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda çok tehlikeliyiz. Adam bizi nereden vurduysa çok kötü vurdu. Evet, şimdi tekrar bir bakalım. Bakın o kargaşanın içinde bir de bu M416'yı aldık. AK'nin de şarjörünü değiştirelim arkadaşlar. Aha, şuradan ateş edenler var. Point 2'de bayağı adam oluyor arkadaşlar. Bakın mesela burada. Şimdiden birisi daha var. Vurdum birisini daha. İki leş olduk.
Şurada da adam var. Lan. Her yer adam kaynıyor. Ben o içeriye girerim. Gir. Ah be. Keşke AK'yi alsaymışım. Adamın hop dürbünü varmış ya. Evet arkadaşlar, maalesef bu bölüm pek bir şey yapamadık. Olsun. Vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmek yok. Yani Point 2'de bayağı adam oluyor. Tekrar oraya atlayacağım ama bu sefer daha dikkatli olacağım. Başla. Biz buraya nasıl girdik? Ha. Başlıyoruz arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, tekrar uçaktayız. Uçakta bayağı bir yani zor olacak. Yani uçağımız bu sefer daha güzel. Her neyse, video devam. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı düşüyoruz Point 2'ye tekrardan. Bu sefer oyunda gerçekten ama gerçekten profesyoneller var. Büyük pasları gelişmiş adamlar var. Görmek üzere olduğunuz gibi paraşütüm dünya haritası. Şöyle güzel bir eve AK alırsam bir de dürbün. Daha demin şu evde adam beni öldürmüştü. Ben hemen tekrardan şuraya hızlıca indim. Tamam tamam, hızlı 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 hızlı. Şimdi flash bombasını al. Tamam, şu anda silah bulamamız çok kötü. Lazer nişangalını al. Üf, hemen hemen hemen. Hızlı ol, hızlı. Adamlar fazla, silahım yok. Bir tane Deagle bulduk. Güzel. Deagle'la bir en azından bir şeyler yapabiliriz. Bakalım adam falan varsa. Aha var. Aa, vurdu. Vuruluyorum. Sargı bezi sar. Evet arkadaşlar, daha demin orada gördüğüm adam var ya, o adamı vallahi sağ sol penaltı gol yaparak öldürmeyi başardım. Şimdi onun gidip killine bakacağım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Onun silahı vardı diye hatırlıyorum. Evet, bir pompalısı varmış. Süper. Bu pompalıyla ben birkaç kişiye idare eder. Hemen şu Deagle mermisini al. Pompalı. Hemen arkadaşlar, yani şu anda iki pompalımız var. Güzel güzel. Ama yani adamlar fazla, silahları iyi olan karakterler olacağı için şu anda fazla dayanamayabiliriz. Şöyle hemen. Sağlık kiti mi o? Evet. Süper süper. Sağlık kiti de bulduk. Ağrı kesici efsane efsaneyiz. Tamam. Şimdi şöyle bir yere oturarak yapalım bandajlarımızı.
Tamam, devam et, devam et. Şimdi. Evet arkadaşlar, 3 leşimiz oldu. 3 tane, ikisini şurada öldürdüm. Bir tanesini de işte pusarak şuradaydı o da. Yani şu anda bayağı tehlikeli. Ortalıkta dolaşıyoruz ve canımız neredeyse yok. Yani tek mermide çok kötü olur. Yani açılmıyor. Ha, açtık. Oh, bandaj bulduk. Hemen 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 hemen. Süper. Bu pompalıyı çok seviyorum çünkü adamı gördüğü anda tek atıyor. Evet arkadaşlar, şu anda şu evde adam var. Daha demin gördüm. Bakın, gördünüz mü? Al. Canı çok az onun. Canı çok az. Oraya pusmuş olabilir. Evet, pusmuş. Ne yapıyor bu? <laughs> Dur dur. El sallayak. Adam <laughs> vurmadım bilerek. Bir el sallayak dedik. Ama şimdi öldürmem lazım. Helikopter buldum. Abi helikopter var. Ama çalışıyor mu? Çalışıyor de. Çalışıyor mu? Tüh be, çalışsaydı ne süper olurdu be. Uzaktan bak. Arkasından adam geliyor. O yüzden kafasına bir tane yerleştirdim. Gel, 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 gel. Cici. Hadi. Al. Yandan vurdu. O salak beni vurmadı. Yandan vuruldum. Ya yeter abi ya. Yeter ya. Bir adam akıllı oynayacağım. Yeter ya. Kimseye acımayacağım bu sefer ya. O adamı öldüremedim diye diğer geldi bana kafama sıktı. Ciddi misin ya? Ciddi misin be? Bu ne? Her neyse arkadaşlar, bugün yani birinci olamadık ama diğer videomda olmaya çalışacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.